Of of, boş boş zaman geçmiyor. Benim kendime bir meslek bulmam lazım. Ay, da buradaymış. Ay, acaba kraliçe mi olsam? Emily, kraliçe mi olacaksın? Evet Barbie, kendime bir meslek arıyorum. Ama kraliçe bir meslek değil, değil mi? Tabii ki de değil Emily. Aa, acaba veteriner mi olsan? Hayvanları seviyorum ama veteriner olmak istemiyorum. Ne olsam ne olsam ya? Emily, uzun uzun düşünür karar verirsin. Hadi bana makyaj yapsana ya. Olur, yaparım. Hmm, Barbie, burada bir sürü renk var. Hangisini istersin? Ay, yeşil mi olsa mavi mi? E şimdi sarı da güzelmiş. Ay Emily, ben kararsızım. Sen açık tenlisin. Sana daha çok koyu renkler yakışır. Bana bırak Barbie. Çok güzel olacaksın. Şurada. Şimdi sana ruj süreceğim. Tamam. Rujun çok güzel oldu. Barbie, hangi parfümlerden hoşlanıyorsun? Hangi tarz kokuları seviyorsun? Emily, ben haftada bir parfüm değiştiriyorum. Böyle fresh kokulardan hoşlanıyorum. Bir türlü bulamıyorum parfümümü. Hmm, tam sana göre bir şey var bende. Meyve aromalı fresh kokular. Ay, bu çok güzelmiş. Ben bundan istiyorum. Hmm, tamam. O zaman bundan sıkıyoruz. Tamam, beğendiğin kokuyu sıktık. Hmm, bu ton ojenin sana çok yakışacağını hissediyorum. İster misin? Aa, o rengi hiç denememiştim. Olur. Sürelim. Tamam. Bu renk sana çok yakıştı. Üfle üfle. Bak benim ojelerim gibi oldu. Emily, çok beğendim. Çok güzel olmuş. Aa, bence sen bu mesleği yapabilirsin. Aa, doğru ya. Ben makyaj yapmayı, güzelleştirmeyi çok seviyorum. Peki bu mesleğin adı neydi? Yorumlara yazın. Görüşürüz.